Kovayı aldınız mı?
Evet.
Saygıdeğer izleyiciler, hoş, hepiniz hoş geldiniz. Saygı ve sevgimle bugünkü misafirimiz e, İda Çiğdem'i, Çiğdem Çimen.
Kaz Dağı Çiğdemi.
İda, Kaz Dağı Çiğdem'i.
Ha pardon, söylemedim.
Onun e, yazılarını okuyorum. Elimden geldiğince de yorum yapıyorum kendimce. Hatta e, kendisinin yazdıklarına dair, sanatına, kişiliğine, kimliğine dair bir şeyler de yazdım. E, her yazısı benim hoşuma gidiyor. Sanıyorum okurların da hoşuna gidiyordur. E, müthiş güzel doğayı yansıtıyor. Hele hele o bisikletiyle birle akuple olması, dağla akuple birleşik bir hale gelmesi yazdıklarını daha çok okunur kılıyor. Ee, şimdi Çiğdem'i kendisinden bir dinleyelim. Öncelikle bize, misafirlerimize kendini şöyle kısaca bir anlat, sonra sorumu soracağım.
Öncelikle herkese selamlıyorum tüm iyi dileklerimle. Ee, derneğimizin altıncı haftasında konuk olmak benim için büyük bir onurdur. Sizlerin karşısında olmak. Ee, bana bu imkanı sunduğunuz için her birinize çok teşekkür ediyorum. Buraya geldiğiniz için de çok sağ olun. Her birinizin varlığı benim için çok önemli. Ee, sağ olsun değerli büyüğüm Bülent abi e, en başından beri, yazın hayatına başladığından beri desteğini esirgemedi. Ee, ve Kaz Dağı Olmak adlı kitabımda da e, değerli görüşlerini kitabımı şereflendirmiş oldu sağ olsun. Aynı şekilde Sinan Hocam da. Ona da sizlerin üzerinde teşekkür ediyorum. Ee, benim yazılarım e, anlatmaktan ziyade işte üç yıllık bir süreç içinde oluşmuş oldu yazılarım. Hem de e, çeşitli bölgemizdeki yayınlanan sitelerde yer almıştı bu yazılar. Ee, ve birebir benim gerek günlük olarak kendimin e, içinde yer aldığım, gerek hep birlikte işte biliyorsunuz bölgemiz bir yandan da bir sürü doğa olayıyla ve çevre olayıyla karşı içinde. Ve tüm Kuzey Ege ya da Edremit Körfezi diyelim, bütün bölgemizdeki insanlarla ortaklaşa yer aldığımız mücadelelerin birer yansıması oldu. Zaten benim kendi günlük yaşamım doğaya yönelik bir yaşantı ya da kültür, sanat, doğa ve doğanın çevresinde kendi yaşadığım alanı ilişkilendirmeye çalışmıştım. Ve bunlar da ister istemez tabii ki de yazılarıma yansımış oldu. Yazılarımın kendi dünyamı da yansıtmış oldu. Hani kendi yaşadıklarımdan farklı bir şeyler değil. Zaten doğaya yönelik olmasındaki son salgının da bunda çok etkisi var. Ne yazık ki salgında ben daha önceden salgından önce kültürel sanatsal etkinliklerde daha çok yer alabiliyorken ne yazık ki kültürel ve sanat etkinliklere gelen salgın dönemindeki daha yeni yeni bir araya gelmeye başladık. Geçen yıl platformumuz aracılığıyla ben internetten yayın yapmıştık biliyorsunuz. Son zamanlarda artık bir araya daha sık gelmeye başladık. O, ama salgın döneminde kültürel ve sanat etkinlikleri şu an bile hala da müziğe olan yasak devam ederken doğaya karşı olan o talan, betonlaşma devam etti.
E, o yüzden de o son yazılarım daha çok doğaya yönelik ve çevremizdeki yaşanan çevresel e, güncel olaylarla ilişkili olmuş oldu. E, yazılarımı bahsetmek istemiyorum. Onun takdirini size bırakıyorum. Ve sizlerin her bir yazıma ya da işte yazının içeriği olsun, işte imla hatası, yazım dil kuralları, yani bütün çerçeve olarak onun değerlendirmesini siz sevgili okurlarıma bırakıyorum ve sizlerin bana sunacağı bir katkı olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Ben her zaman sizlerden gelecek olan her türlü eleştiri, görüşe açık bir insanım. Zaten öyle olması gerekir. Ben çok çok daha yolun başındayım. Her zaman kendimi her yönde geliştirmeyi düşünce olarak da hepimizin birbirinden zaten öğreneceği çok şey var. Ve çok büyük bir zengin bir bölgede yaşıyoruz. Hiçbir zaman her zaman her şey tam oldu diyemem zaten kendi içimden, kendi açımdan da. Doğa zaten bize çok şey öğretiyor. Şu an bile baharın başlayışı, bir ağacın e, hayatı, yaşamın döngüsü bile bana birçok şey öğretir.
Şimdi doğanın uyanışı mevsimindeyiz Çiğdem.
Hı hı.
Sen bu uyanışı içinde de duyuyorsun, düşlerinde, düşüncende yaşatıyorsun ve bunları yazıya aktarıyorsun. Öyle de güzel aktarıyorsun ki ve sanki okuru da içine çekiyorsun, gezip gördüğün yerlere doğru çekiyorsun. Ve yazılarında derinlik doğadan aldıklarınla var oluyor bana göre. Doğanın o derin yanı, derin yüzü, derin sözleri sende bir şeyler oluşturuyor. Yani yazma dürtüsünü oluşturuyor diyelim. Güzel de başarıyorsun bunu. Öncelikle doğada mesela böyle nasıl söyleyeyim, ağaçların varlığı sana bir şeyler anlatıyor. Mesela e, Türklerde veya ne bileyim coğrafyamızdaki ağaç olgusu, ağaç gerçekliği, bugün talan edilen ormanlar, rakar, ormanların olmasına rağmen sen bu ağacın varlığını ta tarihin derinliklerinden alıp günümüze getiriyorsun. Ağacın önemini vurguluyorsun. Türklerdeki ağacın öneminin kaynağı nedir? Sence nedir?
Doğa zaten doğada yaşayan, işte dağda yaşayan köylülerimiz dağ, yani dağın şartlarına göre kendilerine bir yaşam biçimi oluşturmuşlar. Onlar zaten doğanın kanununa göre yaşıyorlar hala da. İşte deniz kasabasındaki yaşayan yaşantı ona göre. İster istemez bu da ona yansıyor ve ben de bu bölgenin insanı olarak küçüklüğümden beri işte Zeytinli'deki ağıl, Zeytinli yolun Kızılkeçili'den Zeytinli'ye gidilen o anıt ağaç benim için ilk küçüklüğümden gördüğümden beri her zaman aklımdadır. Aynı şekilde bu Edremit'teki meydandaki tarihi çınar ağaçlarının zaten tarihi önemini de biliyoruz. Sinan hocamız da onu Edremit Tarihi kitabını anlatmıştı. Bölgemiz zaten ağaçlar, işte çınar ağaçları altına biz geleneksel köy hayırlarımızı yapıyoruz.
E, o ağaç bizi bir araya getirir. Sarıkız hayırlarında olsun, diğer köylerinde olsun. E, hepiniz görmüşsünüzdür. E, şey maden şirketlerinin çalışan işçiler bile gölge, gölgeye ihtiyaç duyuyorlar ki ağacın altına e, gelmişler. O işte ironi olarak işte yayınlanmıştı o fotoğraf. O bile çok önemli. E, ağaçlar yaşadığımız e, bölgenin iklimini de tabii ki e, her şeyini, kültürünü temsil ediyor. E, ve ağaçla ilgili e, bir araştırma yaptığımızda, yani ağaç nedir, işte tarihi kökeni nedir ve biz Türkler, e, Türklerin hayatında nasıl yer edinmiş, e, işte eski Türk devletlerinden e, günümüze kadar Cumhuriyet döneminde e, ağaç sevgisi hani sadece ben doğayı seviyorum demek adına değil, bizim zaten insani olarak işte e, eskiden beri atalarımızdan gelen bir e, inanış, yani bir ağacı kutsal değer olarak, bir kült olarak, yani biliyorsunuz kült tapınmadır, dini inanıştır eski Türklerdeki yaşantıya göre.
Kutsal.
E, ben biraz kısaca onlardan bahsedip hem işte eski Türklerden, Hun devletlerinden, o zamanki dönemden başlayarak e, bunları da zaten kısaca size anlatırken e, edindiğim kaynakları da bilgi, e, kaynakları da sizlere anlatacağım. Kısaca biraz onlardan bahsedip, yani ağacın e, bugün bile bizim işte e, Yürüyen Köşk Yalova, Atatürk'ün, e, Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'ün o hikayesini anlatırken aslında altında bizim eski Türk e, devlet, yani bir milleti olarak e, tarihi bir derinliğimiz var. Yani Atatürk'ün de araştırmaları o yönde olmuştur. Yani o eski Türk devletlerindeki ağaç sevgisini, inancını, ağaca verilen önemi anlatarak e, ağacın bir hayat olduğunu e, anlatan bir sevgisi, yani oradan kaynaklanır. Kısaca biraz ondan değineceğim. Hem de işte Cumhuriyet dönemimize doğru gelmiş olacağım. Ve bölgemizde de zaten ağaçlarla ilgili yani çok fazla örnek var. Biraz da en son ona değinmiş oluruz.
Hı hı.
Hem günümüze gelmiş olacağız. Ee, az önce de dediğim gibi kült normalde din, yerel özelliklerdir. Yani dini özelliklerdir ve tapınma anlamındadır. Eski Türklerin biliyorsunuz dini şaman olarak geçer, şamanizm olarak geçer. Ee, ağaç, su, tengri ve dağ, orman kültü vardır. O orman kültü de dağ, yani orman kültünün bir diğer adı da ağaç kültü olarak geçer. Eski Türk döneminde özellikle Hakas Türkçesinde ve eski Türk kaynaklarında ı ya da ığaç olarak ya da yağaç olarak geçermiş. Ağaç, ağaç olarak da geçermiş. Yani ağaç kelimesi ağas olarak da geçiyor eski Hakas Türkçesinde. E, yığış, yığış yani yığ, yığış anlamında kutsal, yani Ötüken, işte eski Altay dağlarında e, üzeri ormanlarla kaplı dağ anlamına geliyor Ötüken. Ötüken'in anlamı da bu anlamda. Günümüzde de Hakas Türkçesinde kaygı olarak geçiyor orman. E, Altay Dağları biliyorsunuz zaten eski Türk Osmanlı, yani şey e, eski Türklerin zaten e, Orta Asya'dan göçtükleri yerler. Orada da yine altın yağış olarak geçiyor. Yani e, Altay Dağları oranın en değerli olarak altın yağış olarak ismi geçermiş e, Türk yaz- yazıtlarında.
Bunlarla ilgili yapılan e, birçok işte yüksek lisans olsun, tez yapan bir sürü araştırmacıların kaynaklarında bunlar yer alıyor. Yani e, şey dediğim gibi ağaç, hani şu an mesela belediyelerin birçok yerde işte ağaçlandırmaları yapılıyor ya da bir havuz yapılıyor, onun etrafını işte ağaç yapmak zorunda hissediyorlar onlar ama bizim zaten eskiden yani zorunda değilmişiz zaten eski Türk devletlerinde ağaç kutsal bir kavrammış. Kaşgar Mahmut döneminde de e, tek tanrı inancı daha geçmeden önce e, bu inanç devam etmiş yani eski Türklerde. Ve büyük ağaçlara tenri bile deniliyormuş. Yani bu Kaşgar Mahmud'un eserlerine, kaynaklarında var. Yani ağaç... Hı hı.
Laf, lafını unutma. Şimdi bir şey geldi aklıma. Hani e, o dönemin insanlarından e, süregelen ki o dönemde ağaca daha önem verildiğini görüyoruz burada senin anlatımdan yola çıkarak.
Hı hı. Hı hı hı.
O dönemin insanı ağaç olmazsa insanın olmayacağının farkında sanırım. Oksijen.
Hı hı.
Kaynak. Tek kaynak ağaç, orman.
Hı hı.
Sanıyorum farkında ki bunlara bir tanrılık vasfı, kutsallık vasfı yüklüyor.
Hı hı hı. Yani sadece ağaçlara önem verilmiş ve ağaçların önem verilmesiyle ormanlar bu şekilde oluşmuş. Eğer onlar ağaca e, önem vermeselerdi zaten ormanlar da oluşmayacaktı ya da bu tür doğalar.
Tabii. Ve insan da nesli belki de olmayacaktı.
Hı hı.
Oksijen soluyor.
O zamanki yaşantının daha da tarıma ve dağ yaşantısına baz, e, odaklı olduğunu düşünürsek, bugünkü gibi ticaret ya da o hayat olmadığını düşünürsek, e, yaşantıları o şekilde yer almış.
Sol. Hı hı.
Yine devam edersek de bu e, bu durum Hazar'da işte yedinci yüzyılda Kuzey Kafkasya'da yaşayan Hazarlar ve Hunlar'da da aynı şekilde devam etmiş. Bugün biliyorsunuz dilek ağacı geleneğimiz var. O dilek ağacı o zamanlardan gelen bir ağaç. İşte bugün bölgemizdeki e, Zeus altarını örnek verebiliriz ve diğer e, köylerdeki dilek bağlama ağacı hala devam eder. O dilek ağacının işte bu ağaç sevgisinin bir göstergesidir, simgesidir dilek bağlama ve o yüzyıllardan, yani yedinci yüzyıldan gelen bir geleneğimiz ki Hıdrellez'de dilek dileriz, işte güle dileklerimizi bağlarız ve bu ağaç da aslında bizim umutlarımız, geleceğimiz anlamına da geliyor. Ee, bu anlamda da ağacın olumlu bir insana olumlu bir e, yani şey hayatın devam ettiğini, umutsuzluğa kapılmamasını, dileğini ağaca e, ağaç ile temsil etmesi anlamına da geliyor.
İste-
Ve insan hani geleceğine daha da sımsıkı sarılır ve hani geleceği olarak gördüğü bir ağaca da zarar vermek istemez.
İstememesi doğru.
Bugünkü işte bir ağaç kesimi gibi olay, hani yaşanan olaylar da böyle. E, bu dilek ağacı bağlama olayı zaten bu, şu an e, Urallarda da aynı şekilde devam ediyor, Sibirya'da.
Evet.
Doğu Avrupa'da ve şey Orta Doğu'da da bu şekilde devam ediyor. Ve bu e, çevreci ve kadim bir gelenektir dilek bağlama. Daha sonra bunlara devam edersek işte kan akrabalığı olarak bahsedildiğinde ağaç akrabalığı da varmış o dönemki eski Türkler arasında, onu da söyleyebiliriz.
Az önce söylediğimiz gibi işte şey ağacın gelecek olduğunu söylemiştik. Zaten ağacın kökleri geçmişi temsil ediyor. Yani ataları temsil ediyor. Gövdeleri de şu anki zamanı bizi temsil eder. Yaprakları da çocukları, geleceği temsil ediyor. Ağacı da bu şekilde anlatabiliyoruz. Ve hayat ağacı biliyorsunuz. Hayat ağacı motifi işte bugün bir kolyede, bir küpede ya da farklı her türlü sanat, ağaç işleme sanatlarında gibi hayat ağacı da kullanılan bir motiftir.
Hı hı.
Onun da yani hayat ağacının simgesi de eski Türklere dayanıyor. Biliyorsunuz Oğuz, Oğuzhan Destanı'nda da bir ağacı, kızın ağacın kabuğundan e, türediğini, e, a, işte toprak anayı temsil eder. Bir kızın ağaç kabuğunun içinden doğuşu hayatı temsil eder. Ve bu da Uygur harfleriyle yazılmış Oğuz Kağan Destanı'nda da e, yer alıyor. E, bununla ilgili de Profesör Doktor Feridun Ağacı tarafından yazılan bir, araştırılan bir varyantı var Uygur harfleriyle yazılan. E, Zeki Velidi Toğan tarafından da başka bir varyantı araştırılmış Uygur destanının. Aynı şekilde Altay, az önce Altay'dan bahsetmiştik. Onlar Altın Dağ olarak isim vermişti. E, Altay Yaratılış Destanı'nda da aynı şekilde yine orada da bir ağaç olayı vardır. Dağlar ve insanlar yaratılışı, yani hayatı temsil ediyor ağacın. E, bu şekilde ağaç yine e, aktif bir şekilde yer almış, hayat demektir. E, bu inanç, şimdi eski Türklerden tabii ki Osmanlı dönemine de baktığımızda e, birçoğunuz duymuştur. Bunun birçok kaynakta farklı hikayeleri var. E, Osman Bey'in bir rüyasında e, ağacı gördüğünü e, ve bu ağacın devletin kuruluşunu temsil ettiği gibi bir hikaye de yer almaktadır. Yani hikayeden ziyade işte bu eski Türklerden gelen şaman motifinin Osmanlı Devleti'nde de devam ettiğini anlatan bir olay olarak bu gösterilir. İşte Osman Gazi rüyasında bir ağacı görüyor ve bu da devletin var olacağı anlamına geliyormuş o zamanki, işte bu da bazı birçok kaynakta yer alıyor. Az önce de bahsetmiştik, işte ağacın altında oturuyoruz, dinleniyoruz, onun gölgesine sığınıyoruz. Ve bir ağacın varlığını en iyi bir şekilde herhalde çölde benzetmiş olursak susuz kalmış bir yolcu bilebilir. Çünkü ağaç aynı anda ağacı işlediğiniz zaman sanata dönüşüyor. Biliyorsunuz ağaç işleme sanatı, işte bu kak gibi ya da eski Türk sanatlarını, yani bir sürü şey söyleyebiliriz bununla ilgili. İşte kışın şu an e, ağaç bizim ısınmamızı sağlıyor. Hayatımızın her alanında ağacı yer, yer edildiğini verebileceğimiz bir sürü örnek var. Ağaca şekil verdiğimizde bir sanat oluyor. İşte ağaçtan evler yapıldığımızda bizim evimiz barınak, barınağımız hale geliyor. Şu anda artık doğal yaşama yönelişler daha fazla olduğu zaman ağaç evler daha gündeme gelmiş oldu. Ya da insanlar işte hafta sonlarında bu tür yerlerde kalmaya başlıyorlar. Diğer tatil köylerinde gibi.
Bir sıcaklık yansıyor yani.
Hı hı.
Hayat yansıyor. Canlılık yansıyor. Yağmuru, suyu oluşturuyor. Oksijeni veriyor. Ağaçsız bir toplum. Demek ki var olmayacak. Eciş bücüş bir toplum olacak. Dolayısıyla ağacın kutsallığı asırlar öncesinden günümüze geliyor.
Ya zaten hı hı, hem öyle hem de hani ağacı e, şu an bile işte bir masayı, bir kalemi, her kağıdı, yani şu an elimde tutmuş olduğum kağıt, işte şu gördüğümüz bir kalem, her şey ağaç.
Anlattığın gibi. Tabii.
Zaten doğduğumuzda biz beşikte doğuyoruz. Beşik ağaçtan yapılıyor. Mezara e, zaman tabut kullanıldığında da ağaç. Böyle bir hayat döngüsünde ağaç zaten başlatmış ve bitirmiş oluyor.
Evet.
E, ağacı da e, beşik olarak yani şey hayatımızın her masasından şu an kullandığımız bir sürü şey. E, bu yönde ve genelde e, büyük firmalar bile, mobilya firmaları bile ağaç görünümlü ya da ağaç malzemesinden yapılan e, ürünlere yönelmiş durumdalar.
Evet. Ahşap.
E, daha sonra bunları işte az önce yine bahsettiğim gibi işte e, bir eski Türklerde ıı ağaç söylendiği gibi Yenisey Kırgızlarında da bin yedi yüz yirmi iki yılında e, daha o zaman da dağ anlamında ıdık yani anlamına geliyormuş. İşte o, o tür kavramlarla geçiyor. Yani hep işte eski Türklerdeki o Türkçe genelde ağaç aynı şekilde öyle kullanılmış. Daha sonra e, bilim adamları zaten e, belli bir, az önce verdiğim işte iki üç tane belirli profesörler belirli bir dönem eski Türkleri anlat, ağaçla ilgisi yaşantılarını anlatırken size ben kısaca tabii değinmek istedim. Çünkü bu çok ayrı bir konu. E, daha yani orman kültü, ağaç kültü. Ben sadece kısaca e, bahsetmek istedim. Osmanlı döneminde de işte Osman Bey'in sadece o olayı gördüğü rüyası var. Daha sonra zaten araştırmacılar artık eski Türk'ten daha çok Atatürk, yani Cumhuriyet döneminde ağacın e, neden önemli olduğunu e, ve Cumhuriyet'in ilk kurulduğunda Atatürk'ün kendisinin bizzat e, ağaca önem verdiği, içinde yer aldığı gelişmelere, olaylara yönelmişler. Çünkü biliyorsunuz ağaçsız toprak vatan değildir demiş Mustafa Kemal Atatürk. Ve bu sözü de yani bugün hiç umarım hiç kimse unutmaz. Özellikle yöneticiler, şehir ve planlamasına işte bizim geleceğimize karar veren insanların bu sözünü unutmaması gerekir. Tabii sadece bu da değil. Ağaç ve doğa ve çevreyle ilgili bir sürü sözü var Atatürk'ün. Doğa sevgisini anlatan bir sürü olay var. Az önce de işte kendi yöremizden de bahsettik. Şahindere Kanyonu'nu hepiniz biliyorsunuz. Orası yıllar önce çok tabii ki bu bir rivayet, bir efsane gibi anlatılan bir olay. Ben de sadece okuduğum kaynaklardan olan genel bir şekilde anlatacağım size. Orada yıllar önce çıkan yangında sadece bir ağacın tekrar ağaçlandırma yapıldığını, o yangından tek kaldığını ve o ağacın ağlayan ağaç olarak isimlendirildiğini, akan çam reçinesinin gözyaşı olduğunu söylenir.
Şu anda cam terasta yapıldığı için işte o bölgeye daha çok insan gidiyor. Ağlayan ağaç sadece bölgemizde yaşayan insanlar değil, gelen insanlar tarafından da biliniyor. Bunun gibi bir sürü ağaç var. Yıllar önce Edremit ağaçlarını anlatan bir kitap çıkmıştı. O, şu an tam hatırlayamayacağım.
Hı hı.
O, o ağaçları zaten takip etsek tüm Edremit bölgesinde gezmiş olacağız. Hem ilçe merkezinde.
Tanımış olacağız.
E, tanımış olacağız. E, dediğim gibi yani bölgemizde çok fazla anıt ağaç var. Belki daha tescil edilmeyi bekleyen. E, belki bunları kendimiz fark edebiliriz. Bizler hani yetkilileri e, harekete geçirebiliriz. E, ben işte kısaca eski Türklerden bahsetmiş olduk. E, ben şeyi anlatmak istiyorum size. Atatürk'ün manevi kızı Afet İnan'ın kendi Atatürk'le ilgili yaşadığı anılarda anlat, anlatırken Atatürk'le beraber olduğu işte Atatürk'ün ağaç ve doğa sevgisini anlatan kısaca birkaç olaydan bahsetmek istiyorum. Atatürk'ün Çankaya'yı seçmesinin en önemli nedenlerden biri Afet İnan hani kendi anlattığına göre o, o bölgede kavak ve söğüt ağaçlarının olmasıymış. Biliyorsunuz Söğütözü merkezi e, mevkisi vardır. E, Atatürk o dönemlerde yaşadığı zaman e, kendi işte Çankaya ve Söğütözü'nde daha o zaman hani Söğütözü olarak söylenmiyormuş. E, o bölgeye gittiği zaman e, yirmi ya da otuz şey, yirmi ya da otuz adet şeklinde söğüt ağacı varmış. O ağaçlar e, belli bir yıldan sonra e, yetiştiği için o semtin adının Söğütözü olduğu bilinmektedir. E, Afet İnan gibi aynı şekilde o dönem e, Cumhur e, Atatürk'ün sekreterliğini yapmış olan Halit Rıza Soyak da bu anıya e, benzer şekilde söylüyor. E, Atatürk oradan geçerken e, daha önce gördüğü bir iğde ağacını yerinde görmüyor ve şoförünü durduruyor arabasıyla giderken. E, bu ağacın neden burada olmadığını soruyor ve üzülüyor. Bu iki, her iki kişi de bunu anlatıyor, anılarına yer alıyor. Ve daha sonra e, orada yine aynı bölgede e, bir ağaçlandırma çalışması yapılacakmış. O ağaçlar başka yere alınacakmış. O e, çalışmaya Atatürk bizzat kendisi de katılıyor. Hani ağaçlar yok olmasın, başka yere çalışsın diye. Ve bu süre boyunca belki iki üç hafta sürmüş bu çalışma. Ve Atatürk orada diğer idari işlemlerini orada yapmış. İşçilerle beraber bizzat çalışmış. Onlarla beraber öğlen yemeği yemiş, şey yapmış. Bir yandan da diğer işlerini orada devam etmiş. E, verdiği önem de burada. Yani şey, e, bu araştırmalarla ilgili tabii Afet İnan'ın işte e, Veli Köroğlu'nun da bir araştırması var. Atatürk ve çevre ile ilgili bir makalesi var. İşte bunlar bir sürü araştırma var. Birçok insanın ismini verebiliriz. Atatürk'ün çevre ve ağaç sevgisini anlatan.
Hı hı.
E, yani şey, Atatürk sadece ağacı sevmekle kalmamış. İşte o dönem Türkiye'yi Atatürk, e, şehir ve planlamasına yani hem e, ağaç sevgisini hem de çağdaşlaşmaya da önem vermiş. Yani ağacın e, olduğu gibi e, şehirlerde aynı şekilde kalmasını, kent yaşamına ağacın yer edilmesini sağ istemiş. Yani e, biliyorsunuz zaten e, Florya Orman Çiftliği ve Atatürk Orman Çiftliği şehirlerdeki e, şehir planlamasında yer aldığını gösteren en somut örneklerdir.
Evet.
Kent kavramını zaten e, dünyada literatürde e, hiçbir ülkede kullanılmamışken Atatürk sayesinde e, bir, o literatür, kent ormanları kavramı da Atatürk sayesinde dünya literatürüne girmiştir. E, bunu da Yasin Çağataş Seçkin hani kanıtlamış. Yani Atatürk'ten başka hiçbir kimse kent, o, kent ormanları kavramını kullanmamış daha önce.
Kentin merkezinde orman oluşturmak gerçekten büyük bir düşünce.
E, hı hı. Hı hı. Yani bin dokuz yüz yirmi ile otuz yıllar arada Avrupa'da dünyada hiçbir yerde yokken
Tabii. Tabii yok ya. Sen bir soluk al. Şimdi ben e, Çiğdem'in gezi yazılarını okurken, zevkle okurken hatta e, şöyle bir şey yazmışım Çiğdem'e dair. Yazma gereği duydum daha doğrusu. Yazdırdı bana onun yazdıkları. E, İda'nın Çiğdem'i demiştim ona. Gezi yazılarını okuyunca. Zeytin çiçeği ismini de yakıştırdım. Çünkü bütün sözcüklerini doğadan, düşüncesini, düşlerini doğadan alıyordu. Ayvalık'tan Çanakkale'ye kadar olan bölgenin ormanlarını, dağ sularını, uçurum köylerini ve bu köylerin insanını, geleneğini öylesine güzel anlatıyor ki her satırında onunla dolaşır gibi oluyorsunuz bu coğrafyayı. Köy kadınlarının yaşamını, zeytin toplayıcılarının çekisini, çilesini, dağın ve yerleşim yerlerinin insandan yana olan işletmelerini içtenlikle tanıtıyor bilmeyenlere. Adeta bir rehber gibi, doğanın içinden e, gelen bir rehber gibi. Şöyle diyor İda'nın Çiğdem'i, zeytinin çiçeği. Efsanelerin, hikayelerin, gelenek ve göreneklerin izini sürmek istiyorum. İsteğim bin pınarlı İda'nın özüne ermektir. Onun eteklerinde layığıyla yaşayabilmektir. Onun doğal ve kültürel mirasını geleceğe aktarılmasını sağlamaktır. Hiçbir zamanda bu isteklerimin yerine maddiyata dayalı istekler almayacak. Her, burada doğaya olan bir aşk yansıyor. Asla para pulda değil gözü. Hatta parada pulda olup ağaçları kökünden, ormanları kökünden tarumar edenlere karşı bir tavır da bu. Müthiş bir sevgi, doğayla örtüşmek. Aksini, e, aksi oluşursa hangi yüzle yürürüm Kaz Dağı'nda? Yüreğinin sıcaklığı düşüyor satır aralarına. Kimi zaman bir zeytin yaprağı, kimi zaman bir dağ gülü, kimi zaman coşkulu bir ırmak çiğdem. Hepsinden önemlisi doğa sevdalısı bir kimlik. İnsanın doğayla var olabileceğinin bilincinde ve kimseleri kırmadan doğanın talanına karşı duruyor. Öneriler sunuyor. Bu sımsıcak gezi yazılarının okunması dileğiyle. Kutluyorum zeytin çiçeğini, İda'nın çiğdemini. Gerçekten kutluyorum.
Hepimiz kutluyoruz.
Çok teşekkür ederim alkışlarınız için. Çok sağ olun. Ben sadece kısaca okuduklarımı derleyerek sizlere e, nacizane bilgi aktarımında bulunmak istedim. Çünkü gerçekten hani ağaç benim için çok önemli. İşte ben Altınkum'da otuz beş yaşındayım. O zamandan beri, doğduğum günden beri yaşadığımız yerdeki iyi ağaçları şu an yok.
Evet.
Ben hani o bisiklet isterse çok lüks olsun. Yani benim için bir şey ifade etmiyor ve ben o iyi ağaçların bir şekilde o kökten çıkacağına inanıyorum. Hani yerlerini işte biliyoruz nerede olduklarını. Hani o şekilde bir yok oluştan geldik ve ben gittiğim köylerde e, inanın bizim bu işte Edremit ve Havran'daki e, birçok insanın e, seksen beşli o yıllarda yapılırken siteler ve ben Havran Fazlıca köyüne gittiğimde, kahveye gittiğimizde e, benden daha iyi biliyorlar çünkü inşaat ustalarıymış.
Hı hı.
Melek Hanım'dan işte bizim oradaki işte Dalyan'daki Altınkum'daki sitelerde çalışmışlar. E, bana o zaman gelip de geldikleri zaman orada inşaatta çalışırken e, tatil köyünün içinde bamya yetiştirdiklerini anlatıyorlar. Şimdi oraları soruyorlar. Şimdi artık tabii hepsi yıllar önce inşaat artık emekli olmuşlar etmişler. Hani o günlerden bugünlere geldik ve ben gittiğim köylerde bunları duyuyorum. E, işte Balıkesir'in İvrindi ve Altıeylül sınırına yakın bir köyümüz var bizim, Sarıalan köyümüz. Orada da C V K madencilik devam ediyor. O da Balıkesir Mimarlar Odası davayı açtı. C V K madencilik aynı şekilde hemen burnumuzun yanındaki Karaaydın köyünde de bir işletmesi var. Hepimiz hanlara gidiyoruz, <laughs> fotoğraflar çektiriyoruz ama oranın da maden geçmişi çok kötü. Hala daha devam ediyor. Ee, oradaki Sarıalan köyündeki Sarıalan Balıkesir Altıeylül bağlı bir köy. Oraya gittiğimde bir evine konuk olduğum bir aile anlatmıştı. Ee, yıllar önce Doğran köyünde çalışmış. Ee, hep eve gidermiş, Doğran köyünde bir yerde çalışmış. Ee, inşaat ustası yine. O eve gittiği e, ailenin de dedesi çok huysuzmuş, hiç konuş, konuşmazmış. Yani merak uyandırmış, bu adam niye konuşmuyor? Çünkü onlar işte iş arası, öğlen arası verdiklerinde e, kadın evinin yemeği, yemeğini verirmiş, işleri duyururmuş. Çocuklar gelip giderlermiş okula. Evde de iki tane çocuk var. E, bir de kadın var, genç bir kadın ama hani çocukların babasının olmadığını olmuş, öğrenmiş. Sonra anlayıp, anlıyorum ki Doyran'da o yıllarda, daha önceki yıllarda e, madenden dolayı belli bir yılda ölümlerin olduğu için ve o evin sahibi babası da genç yaşta oğlunu kaybettiği için adam hayata küsmüş. Ve bu şu an Sarıalan'da Altıeylül'de yaşayan bir kimse e, Körfez'in bu yaşantısına tanık. Yani e, doğalın yok olurken o maden hem şu an Doyran'da tabii o maden kapandı. Belki lisans açıktır, şu an tabii bir işlem yapılmıyor. E, çünkü çok fazla lisans alıyor. Onları takip edemiyorum. Yani ben hani şey kısaca şunu anlatmak istiyorum. İşte Havran'ın Fazlıca köyüne de gitsem ya da başka bir yere de gitsem Edremit bölgesinin o güzel e, zengin tarım e, verimli halini bilen insanlar işte madenle ya da inşaatlarla yok oluşunu bir şekilde hepimiz e, tanık olmuşuz. İşte bu yeri gelmiş bir zeytin işçisi, tarım e, ustası, çalışanı, işte inşaat ustası. Yani bu gittiğim, gördüğüm, gezdiğim yerlerdeki bu tür hikayeler de beni daha çok Etkiliyor. Bugün günlük yaşantımıza devam ederken insanların zihninde de bu eski yaşadıkları